Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayalimdeki Elektronik Projem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmış olduğum rüzgar türbinini, çalışma prensibini ve nasıl kullanılabileceğini anlatacağım. Gördüğünüz gibi yayladayız ve yaylamızda elektrik şebekesi yok. Hiçbir yerde elektrik direği göremezsiniz. Çünkü yok. Biz de bu elektriğin olmamasından dolayı alternatif kaynaklara yöneldik. Gördüğünüz gibi hesap makinemiz güneş enerjili, solar enerjisi var. Onunla çalışıyor. Yaptığımız rüzgar panelinde de e, ürettiğimiz elektrikle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şu anda zaten test aşamasında ve sizlerle paylaşmak istedim. Evet, şimdi nasıl çalıştığına bakalım. Burada rüzgar sensörümüz var. Şöyle geniş açıya alayım. Burada rüzgar sensörümüz var. Rüzgar buraya çarptığı zaman maksimum rüzgarın estiği tarafa doğru pervanemiz hareket edecektir. Ve bu şekilde pervanemiz maksimum hızda dönecektir. Ben bu yayladaki rüzgarla altı volt üretebildim. Bu motor bisikletteyken, bisiklete takmıştım önceden. Bisikletteyken on iki voltluk ledi çok parlak bir şekilde yakabiliyordu. Ama bu yaylada rüzgar az olduğu için altı volt maksimum üretebildik. Bizim diğer yaylamızda ise altı volt <laughs> değil yirmi yirmi beş volt üretebileceğini düşünüyorum. Çünkü çok yüksek bir rüzgar var. Hatta bu pervane o rüzgara dayanmaz diye düşünüyorum. Şimdi şurada kendi yapmış olduğum adaptörüm var. Bunu anlatayım. Bu adaptör e, türbinden gelen enerjiyi içerisindeki kondansatör sayesinde bir süre depoluyor. Yani bir nevi elektriği düzenliyor. Ondan sonra da elektriği boşaltıyor. Şurada çıkışlarımız var. E, geldiği gibi içerisinde hiçbir direnç koymadım. Diyotlar sayesinde, yani geri akım kaçmaması için koyduğum diyotlardan dolayı bir iki voltluk, yani yarım voltluk falan bir kaybı oluyor. Ama bir çoğunlukla geldiği gibi geri, yani geldiği gibi elektriği veriyor. İsterseniz bir ölçelim. Ha, hatta e, şunun iç yapısını ben size çizimde göstereyim. İç yapısını çizimde göstereyim.
Ee, şu anda gösteremeyeceğim için açılmaz şekilde yaptım. Su almaması lazım. Ondan dolayı çizimini yaptım. Bunlar e, türbinden gelen girişler, artı ve eksi. Buraya bir tane diyot koydum. E, kondansatörün enerjisi geri kaçmasın diye. Burada otuz beş voltluk, e, yanlış hatırlamıyorsam da iki yüz yirmi mikrofaradlık bir e, kondansatör var. Kutuplu kondansatör. Kondansatörden sonra tekrar bir diyot koydum ki buraya koyduğumuz batarya olursa şarj etmek için o bataryanın enerjisi geri kaçmasın diye, kondansatöre depolanmasın diye, yani gereksiz bir şey. Ondan dolayı oraya da bir tane diyot koydum. Aslında üç parçadan oluşan bir adaptörümüz var. Şimdi ben avometremi devreye bağlayacağım ve sonra gelen rüzgarla ne kadar ürettiğini ölçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda bağlantılarımı yaptım. Avometremi adaptörüme, türbinden gelen adaptöre bağladım. Şimdi avometremizi açalım. Ama zaten şu anda rüzgar yok. Yine de biz açalım. Bu arada rüzgar gelene kadar anlatayım. Avometrem bozuk arkadaşlar. Burada sıfır nokta sıfır bir gösteriyor. Aslında bu değer sıfır nokta yirmi beş voltluk bir değer. Ee, avometremi ben bir transformatöre bağladım. Transformatöre de anlık olarak bir buçuk volt verince bu volt sekiz yüz, dokuz yüz, bin voltlara kadar çıktı ve dandik olan <laughs> avometrem bozuldu arkadaşlar. Voltajını bildiğim şeylerle test ettiğimde avometremi yirmi beş kat daha düşük bir voltaj ölçtüğünü fark ettim. Ve ben burada görüken değeri burada, yani hesap makinemde çarptığım zaman asıl değerine ulaşabileceğiz. Bakın şimdi burada sıfır nokta sıfır bir volt gösteriyor. Ee, pervanenin dönmeden burada sıfır nokta sıfır bir volt göstermesinin sebebi de adaptörün içerisine koyduğum, az önce de çizimde gösterdiğim otuz beş voltluk kondansatörün depolamış olduğu enerji. Bakın şu anda gitti. Çok az bir şeydi. Zaten toprağa değince <laughs> gitmiş olabilir. Gitti. Ben şimdi videoyu durdurayım. Türbinim çalışmaya başlayınca ben de size gösteririm. Hafif bir rüzgar geliyor. Türbinin, e, sensörünü bilerek rüzgarın geldiği tarafa zıt koydum. Nasıl çalıştığını görmeniz için. Şiddetli bir rüzgar gelirse türbinimiz pozisyonunu alacaktır. Evet, gördüğünüz gibi çok az bir rüzgar geliyor.
Evet, bakın yavaş yavaş voltaj yükseliyor. sıfır nokta sıfır üç gösterdiği sıfır nokta yetmiş beş volttur, gösterelim şuradan. sıfır nokta sıfır üç gösteriyordu. yirmi beşe çarptığımızda sıfır nokta yetmiş beş volt yaklaşık olarak o az önceki hafif dönmeyle üretti ve içerisindeki kondansatör sayesinde depoladı. Ee, buraya çıkışa bir batarya bağlanabilir. Ama şu anda test aşamasında şarj edip etme, edemeyeceğini bilememekteyim. Büyük ihtimalle eder. Ama bu az rüzgarda da etmez. Biraz daha fazla bir rüzgarın olması gerekiyor. Şimdi tekrar videoyu durdurup rüzgar gelince açacağım. Şu anda hafif bir rüzgar geliyor. Rüzgar yok bugün. Biraz şanssızız. Şimdi geldi. Sensörümüz rüzgara göre pozisyonunu alacaktır. Evet, gördüğünüz gibi hafif bir dönme var. Galiba bağlantı kopukluğu da yaşıyor olabiliriz. sıfır nokta sıfır bir volt, yani sıfır nokta yirmi beş volt üretiyor gösteriyor. Ohmetremin şarjı da az, pili düşük. Bu da yanlış ölçümlere sebebiyet verecektir. Evet arkadaşlar, az da olsa nasıl çalıştığını görebildiniz. Biraz daha yapısından bahsedeyim ve videomu sonlandırayım. Burada dediğim gibi on iki voltluk bir videoya odaklayayım. Ee, dediğim gibi on iki voltluk bir tane dinamo, yani motor kullandım. Elektromotor kullandım. Burada küçük bir pervanem vardı. Bunu e, <laughs> gördüğünüz gibi tamamen doğal helva kutularından kestiğim plastiklerle büyük bir pervane yaptım. Şu parça ise bir şemsiyenin tellerinin bağlandığı aşağı yukarı inip çıkan parça. Şu beyaz tel, şu beyaz tel de o şemsiyenin bir parçası. Hatta şurada diğer parçalarından var. İşte bu, bu tellerden kullandım ben oraya. Ee, burada yine bir helva kutusunun kapağı var. Tamamen doğal, dediğim gibi elde olan imkanlarla yaylada size yaylamızı da şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi dağın başında <laughs> bu şekilde şeylerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Burada kovanlar var. Evet. Burada da babamızın motoru var.
Şimdi anlatmaya <laughs> devam edelim. Biraz videonun dışına çıktık. Şurada farklı bir sistem uygulayacaktım. Şimdi şu kabloyu kullandım. Bu kablo iki üç tur dönünceye kadar serbest dönme sağlıyor ama iki üç turdan sonra kasıyor. Ben burada üç yüz altmış derece serbest dönebilen bir sistem kullanacaktım. Dışına şu şekilde bir, yani bu şekilde saran bir bakır kablo yapacaktım. Rulman gibi. Ama olmadı. Elimizdeki imkanlar az olduğu için. Ben de böyle geçici bir sistem olan kabloyu bağladım. Burada şişe kapağı var. Yine şu ana borumuzda şemsiyenin borusu. Evet arkadaşlar, yapı maddelerinde anlattıktan sonra videoyu sonlandırmanın vakti geldi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir videoda daha görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.